Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın kanalını videosunu tepkileyeceğiz arkadaşlar. Yani tepki göstereceğiz. Yani onu izleyeceğiz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kanalı açıklamadan izleyebilirsiniz. Bir de başlıkta da belirttim zaten arkadaşlar. Oraya da tıklayıp izleyebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kuzey ile birlikte Craft Bed Wars 3'ün modunu oynayacağız.
Şöyle ses açalım.
Merhaba kanka, merhaba merhaba merhaba.
Arkadaşlar.
Evet kanka.
Vay be.
Videoya like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Hadi başlayalım.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bak bak. Her neyse.
Şöyle kanka. Öyle.
Şimdi arkadaşlar bazı kısımları şimdi biraz hızlandıracağım.
Kaldığımız yer yok ki.
Hayır şey, <laughs> az önce kaldığımız yerden devam ediyoruz oğlum.
Her neyse arkadaşlar. Şimdi tamam.
Şöyle.
Bu arada arkadaşlar yani merak etmeyin ya.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar, bakın. Bir tane video atmıştım, o 4000 izlendi, onu 5000, 6000'e falan çıkaralım.
Arkadaşımdan izin aldım. Her neyse arkadaşlar, şimdi videomuzu izleyelim.
Bir de abonemiz artmaya başladığı için video çekmeye başladım ben de.
Şimdi arkadaşlar izleyelim.
Şimdi arkadaşlar biz direkt rushlıyoruz.
Evet. Benim sınav haftamda, o yüzden video atamadım. Yoksa video atardım o 4000'lik videonun üzerine.
Bu arada arkadaşlar cidden bu haftada yazılı haftası vardı arkadaşlar.
Şöyle. Video çekerken nedense FPS'im düşüyor benim.
Arkadaşlar işte umarım hepimizin yazılıları güzel geçmiştir.
Kanka geldiler. Yardım.
Tamam, ben ederim yardım.
Her neyse arkadaşlar.
Ben base'i korurum ya.
Yanına geldi.
Lan.
Base'i korurum ben.
<laughs> Lan ne oluyor?
Tamam, öldürdüm şunu, güzel.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Şuradan biraz sesini açalım.
Şöyle otomatik yol ben açmıştım. Allah.
Oo, <laughs> ne oluyor lan?
Kanka bak.
Oha kanka adam.
Ha.
Neyse biraz sesini.
Oto ne biçim ah be.
Uzun.
Katlamadı gel. Gel şans var.
Hadi.
Koş koş koş.
Hadi be. Hadi hadi hadi.
Dur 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 dur, bir açıklama yapmam lazım arkadaşlar. Uzun zamandır Craft Base oynamıyorum.
<laughs> Vay be.
Ne Bed Wars ne Skywars. Öyle bir elim buz gibi anlatamam size.
Helal be. Çok güzel bir video.
Blok koymayı bile unutmuşum ya. Ama hala GPS.
Vay be.
Al.
Oğlum bu videoyu nasıl yaptı ya?
Geldiler.
Ben de onların yatağını kırdım da bak.
Kırıldı.
Ölme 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 ölme.
Yani bu videoyu düzenlerken arkadaşlar yani
Öldüm.
AFK izle.
belki de böyle biraz zorlamıştır belki de onu. Her neyse.
Ya nasıl base savunamıyorsun ya?
Şimdi
Ben şey yapıyordum.
Ne?
Marketteydim, adam gelmiş.
oğlum
Ben de öleyim de şurada. Oha, adama rekt attım.
adam Bedwars'ta pro lan.
Ama burada öleceğim şimdi. Diğer kelde görüşürüz.
Vay be.
Evet arkadaşlar, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tabi arkadaşlar biz de Bedwars'ta proyuz.
Tabii Kuzey sayesinde.
Bu arada arkadaşlar Bedwars videolarımı izlemek istiyorsanız arkadaşlar açıklamaya oynatma listesini koydum. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kanalını da açıklamaya koydum.
Abim bırak hop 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 hop.
Bir de başlığa da koydum arkadaşlar. Oradan tıklayıp arkadaşımın kanalını da
Koş.
Ben de 15 falan işte.
izleyebilirsiniz. Her neyse.
Ne alacağımı da bilmiyorum ya ben.
<clears throat> Şimdi
Ben daha oyuna fokuslanamadım ki, daha yeni girdik oyuna.
<laughs>
Ben fokuslandım mı?
lan.
Fokus fokus gibi bir şey mi o fokuslanma?
<laughs> Fokus fokus.
Ay bu elde biraz kötü oynayabilirim. Diğer elde Uçarız ama.
<laughs> Vay be.
Yenilirsek.
Aynen arkadaşlar ya daha alışamadım.
Oğlum çocuk beleşe mi alıyor lan o oyundaki eşyaları?
Bir aydır, 3 aydır, 4 aydır ben bu hesabı şaka değil.
Tövbe tövbe. Her neyse arkadaşlar. Lan.
Allah.
Kanka şey otomatik yol açsana.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı ve
Ne?
Oğlum adam beni bekliyor la.
bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi be. Hadi be Bay Premier.
Sen kanka eziyet çeke çeke yol çekiyorum.
Haydi.
Otomatik yol açsana.
Koş koş koş.
Hadi be.
Koş.
Ben kırarım.
Hadi lan.
Ben
Ben iki tane TNT koyacağım.
Lan. TNT. Helal be. Bir dakika.
Oğlum öleceğim.
Aferin.
Kanki!
Helal helal. Adam rakibinin yatağını bile kırdı.
Otomatik yol açık değilmiş. Otomatik yol açık.
Helal be.
Ya nasıl öldü?
Ah.
Ya sen nasıl ölüyorsun ya?
Şimdi arkadaşlar
Nasıl ölüyorsun ya?
Kanka iki kişi sıkıştırdılar, yapacak bir şeyim yok.
Viper Emir yani arkadaşım kırmızı takımda. Tabi
Bir tanesini öldürürdün.
Koş koş.
oradaki arkadaş yani oradaki de benim arkadaşım.
Tamam koş hadi.
<laughs> Her neyse.
Ya oğlum ya bak oyuna yeni girmenin zararları bak.
Şimdi arkadaşlar izleyelim.
Burada hiçbir şey yapamadım ben adama.
Yani oyuna eski mi gireceğiz kanka? Ne yapalım?
<laughs> Ya.
Oyunu yeni açtık.
Hayır oğlum şey işte uzun zamandır oynamıyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Aynen doğru.
<laughs> Arkadaşlar.
Hoppa! Şöyle bir tanesini çıkartayım, bir tanesini
Benim de aynen.
Oho.
çıkartayım. Hatta şunu çıkartayım ben.
Dal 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 lan dal lan.
Allah yatak kırıldı bizim.
<laughs> Arkadaşlar Bay Premier'in
Bak benim yanımda dolaş.
Lan Emir kanka bu sen miydin?
yatağı kırıldı. Her neyse.
Benim yanımda dolaş ölmeyiz.
Sana vuruyormuşum sabahtan beri.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bak kanka benim yanımda dolaş yeter, tamam mı? Gitme gitme, dur
<laughs>
Bize geliyor.
dur dur.
Bu videoda çok güleceğiz galiba arkadaşlar.
Bak sakın gitme.
Daha doğrusu ben güleceğim. Belki siz de gülebilirsiniz arkadaşlar
Ne yap?
Canlar ben <clears throat> canlarım görünmez ya.
yani. Belki siz de güldürür. <laughs> Yani neyse her neyse arkadaşlar.
Bir elmas set çekelim. Lütfen ölme yeter.
<laughs>
Elmas nasıl çekeceğim?
Hadi be.
Adam bize yol çekiyor.
Bu arada arkadaşlar bu videoda küfür falan olursa arkadaşlar ben sansürleyeceğim, hiç merak etmeyin.
Ya çeksin, ben onu çekmiyorum.
Her neyse.
Ok bile atamıyorum.
Şimdi videomuzu izleyelim.
Ya attım bir tane. Gel abi.
Adam helal be, helal helal. Kral be, adam be adam.
Oh bismillah.
Şöyle seni de bir alayım ben.
Bizim eskiden Allah bu ne?
Lan lan.
Kanka.
Bu adamın 3 kalbi kaldı arkadaşlar.
Kanka otomatikman yukarıya çıktı bloklar, bu ne?
Neredeyse ölmek üzereydi be.
E kanka otomatik yol işte. Hücum modunun özelliği.
Dikkatli ol. Lan. Lan.
Ya golem koymuşlar ağzımıza.
Allah.
Ya benim bu otomatik yol niye kapanıyor?
Oha sen de.
Ben anlamıyorum.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Az kalsın arkadaşlar küfür edeceğiz lan.
Golem geliyor, golem geliyor.
Lan.
Git lan aşağı.
Oo.
Tamam öldürdüm. Koş koş koş.
Helal be Bay Pro.
Kapanıyor ya.
Demir golemi düşünme. Abo. Abo.
Öldün sen.
Abo.
Sen bir öl bakayım.
Lan. Lan. Lan.
Oğlum ikisi sektiriyorlar. Öldüm.
Hayır.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Abo.
Gel kanka.
Bu sefer arkadaşlar yeşil takıma geçtiler.
Niye dümdüz sana gidiyor ya?
Yani yeşil takımlar şu an.
Oğlum bir kere de bana gelsin artık ya.
Hepsi sana geldi ne bir keresi.
He.
Ya abartma nerede?
Bu oyundaki Bay Pro Emir.
Sana geldi.
Şimdi arkadaşlar Bay Pro Emir oyundaki eşyaları beleş almıyor herhalde.
Sana gel.
Şu görmüş olduğunuz gibi
Kanka geliyorlar.
Gelsinler gelsinler.
demir ve altın ve zümrütten alıyorlar yani oyundaki demir, zümrüt ve altından.
Onlar elmasa gidiyorlar ya.
Her neyse.
Yolunu kırdım.
O neyi kırdıysa neyse.
Kanka kırsan olacak o şimdi düzelteceksin.
Vay. Bay adı üstüne arkadaşlar yani Bay Pro Emir.
Böyle.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar
Bana kim Discord'dan mesaj atıyor ya?
Ama şimdi
şunu biraz sesini açalım.
Ya bana kim Discord'dan mesaj atıyor ya?
ben değil o kesin de.
Atmayayım kardeşim ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada
Kanka şimdi Baba Pro'nun yaptığı yolu izle.
bu videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın her neyse.
Çabuk gel çabuk çabuk. Baba Proluğu boş ver oğlum, çabuk gel.
Oo, Baba Pro Emir, yes.
Uy yola gel. Lan oğlum yanlışlıkla yanına atladım ben.
Tamam ben base'i savunurum.
<laughs> Ne oldu lan?
Abi bir şey demiyorum.
<laughs> Ne oldu lan?
Bir şey demiyorum sana ya.
<laughs> Tamam ben Beyza aldım. Gel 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 aslanım.
CraftRise'a 3 ay sonra girdiğim için hiç bak oynamayı unuttum vallahi, bir şey demiyorum yani.
Lan dikkatli olun be.
Hop.
Bir şey demiyorum. Ama sen bir şey deme diyorsun.
Lan.
Tamam ben aşağı attım bunu.
Ben, vay be. Lan.
Desem derim yani.
Oğlum ne oldu lan?
Attın mı?
Hop.
Oo.
Attın mı adamı?
Attım attım, birisini aşağı attım.
Bir dakika arkadaşlar.
Ya kim atıyor bir mesaj ya?
Lan.
Kanka sen çık bak bu maçtan sonra.
Arkadaşlar şu an galiba Bay Pro Emir çok sinirlendi.
Tamam bakacağım
Engelle onu.
Herhalde onun Discord'unda birisi sürekli mesaj attığından dolayı çok sinirlendi her neyse.
Bakacağım yok engellemem de atmayacağım.
Ya yatağı açtım. Yatağı açtım.
<laughs> Bu videoyu arkadaşım izliyorsa bu videoyu like atmayı unutmasın.
Açsan ne olacak kanka? Bir tanesini aşağı düşürdüm.
Abone değilse de abone olmayı unutmasın. Ben abone oldum bu arada.
Geliyor.
Neyse.
Acil gel, acil gel.
Kanka
Dikkatli ol Bay
Aa!
bizim beyze adam geliyor.
Pro.
CraftRise'dan da mesaj atıyor.
Hayır.
Lan! <laughs> Lan!
Aa! Dur lan dur.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka acil yardıma gel, acil yardıma gel.
Geldim. Şu an pek bir eşyam yok ama.
Allah Allah.
Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor.
Arkadaşlar. Lan!
Allah benim ya.
Obo!
Ya geldim de. Vallahi birisi mesaj atıyor Emir Emir diye CraftRise'dan deli oldum.
Bay Pro Emir galiba boşluğa düştü.
Şimdi engelleyeceğim.
Evet arkadaşlar zaten boşluğa düştü. Her neyse şimdi izleyelim videomuzu.
Atla aşağı bot.
Allah!
Kanka ben vuramadım.
Ay.
Tamam ben...
Hadi bak sana saldım.
Savaş be savaş. Hadi be.
Hadi ya, öldün ne ya?
Ah be.
Öldün ya.
Ah.
Canı bir.
Oh. Bir dakika şimdi.
Canı
Hadi kaç.
Geber lan.
Yes.
Allah Allah.
Yes be. Helal be Bay Pro.
almadım.
Şimdi
Kanka bak bu eli kaybetmeyeceğiz.
Neyse tamam. Hadi koş koş koş. Aman koş
Gitme gitme.
bu arada
koş.
Hayır hayır. Dur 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 dur.
arkadaşlar Bedwars videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı
Bak bir hazırlanalım öyle gidelim.
Tamam hazırlan.
unutmayın.
Ben hazırlanmıyorum.
Lan beni bekle beni.
Tamam hazırlanmıyorum. Bekliyorum.
Bak yay çekeceğim, onların ağzına sıçacağım.
<laughs> Oğlum çok işte küfür etti lan.
Azıcık bekleyebilir misin ya?
<laughs> Neyse arkadaşlar burayı ben zaten sansür ekleyeceğim, merak etmeyin.
Ben ne yapıyorum? Kanka geldi bile. Geldi biri bana.
Ya Beyze gel Beyze, Allah'ım ya.
Lan.
Öldüm kanka.
Oh ah be be ah be ah.
Aferin ya. Vallahi senin yüzünden kaybettik şu an.
Ben de öldüm.
Keseceğim buraları zaten ya. Konuş istediğin kadar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, geldik.
Evet arkadaşlar başladık.
İlk elimize girdik bakalım. Benim elim çok soğuk ama ben oynayamayacağım kesin ya.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet.
abone, neyse bir bakalım şunu.
Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
TNT.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir video atmıştım.
Bak bak.
4000 izlendi.
Diyor bak.
Onun üstüne bu videoyu da atmak istedim.
Abone olun diyor bak.
Kanalımızın hızlı büyümesi için.
Abone olun arkadaşlar.
Sınav haftası yüzünden video atamadım ama ondan sonra hiç.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Kusura bakmayın. Sen neredesin kanka?
Ben yol yaptım öldüm.
Vay be. Lan.
He tamam anladım.
Oğlum.
Kanka koş TNT ile şey yap.
TNT ne ya? Ben kazmayla kıracağım onları.
Dur dur hayır üstlerine atla anlamında. TNT ile ben üstlerine
Arkadaşlar inşallah
TNT.
atlayacağım.
bu video izlenir.
Valla TNT adamlık değil abi. Ben TNT kullanmıyorum.
Yani.
Kanka yolu çekme, yolu çekme.
Lan ne oluyor?
Oy oy hepsini dojladım.
Oğlum, oğlum bu ne?
Lan. Lan. O ne oldu? Ne oldu lan?
Allah!
Lan.
Deli midir nedir ya?
Abo arkadaşlar. Oo, adamın canının yarısı gitti be.
Tamam. Kanka acil acil yardım. Allah! Ay gerizekalı. Vallahi gerizekalı. Kırdım.
Arkadaşlar bu videoyu düzenlemem bayağı bir beni çok zorlayacak. O yüzden arkadaşlar vallahi abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Geldim geldim geldim.
Bak lütfen artık güzel oyna.
Tamam.
Arkadaşlar o nasıl?
Allah aşağı düştüm ya.
<laughs> Lan!
Ya orada bir insan nasıl düşer ya?
Akıllı. Oğlum niye düştün lan?
Kanka canı 2
Oo.
Nasıl düştüyse.
ya.
Canı iyi ki ben oynayamıyorum ki aga.
Ama arkadaşlar herkes hata yapabilir yani.
Ne diyeyim, taktik de unutmuşum ben hep.
Hatasız kul olmaz. Ne demişler?
Eskiden taktiklerim vardı
Hatasız kul
Hadi
eskiden, hepsini
olmaz.
30 ol, 30 ol gideceğim direkt.
unutmuşum.
30 ol.
Eski taktiklerin hepsini unutmuşum ben valla.
Dikkat dikkat. Tamam.
Hadi rush rush rush.
Hop seni bir çıkartalım şöyle aradan. Seni de bir çıkartalım.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Ya 4 can ya, 4 can ya, 4 can ne demek
Yeah.
Hepsini
Abo.
ya?
çıkaralım.
Ah
Biz en iyisi
Ya 4 can ne demek
be.
hepsini çıkaralım kanka.
ya? Abi 4 can ne demek ya? Mecbur geçiyorlar bizi Allah ya.
Vay sen de terbiyesiz.
Ama pıslık. Pıslık.
Fıstık ne oğlum?
Kanka Yağız Zol'ün takımında ya adam.
Her neyse arkadaşlar, şuradan biraz ses kısalım.
Bak, o adamı öldüremedim işte. Sen malsın.
Öldüremedim.
Valla nasıl öldüremezsin onu?
Her neyse arkadaşlar,
Sen öldürelim sanki lan.
şu birkaç dakika sonra işte biraz hızlandıracağım videoyu yani.
La oğlum ben iki kişiyle savaştım manyak.
Geçmiş Karşıma boş yapıp.
O yüzden arkadaşlar yani sıkılmanızı şimdi istemiyorum yani. İsterseniz arkadaşlar şeyden de izleyebilirsiniz, işte arkadaşım kanalından da izleyebilirsiniz.
Karşımdaki ne gri? Hem de görünmezlikle kıracağım.
Her neyse şimdi
Öldürdüm bile.
Lan gri gelmiş.
vay be.
Lan bu turkuazmış. Gel lan buraya turkuaz.
Lan canı bir adamın canı bir.
Hadi lan. Lan yavaş yavaş. Her neyse şimdi
Bir tane daha.
arkadaşlar burayı biraz hızlandıracağım. Ya da her neyse şimdi bir iki saniye, bir iki dakika sonra hızlandıracağım arkadaşlar şimdi.
Sen nereden çıktın lan?
Neredesin?
Ben kaçıyorum, bay bay.
Gitmiş griye raşlamış ya deli.
Allah! Ev topu.
Evet arkadaşlar biraz işte ilerlettim. Yani çok sıkılmayın diye.
Önüne çıkayım ben seni şöyle bir.
Geldim.
Kanka şu griyi bir alalım artık.
Kanka geliyorum yanına.
Lan.
Ya ne kadar kanser bir oyuncusun sen. Yapıl yedi bir de ya.
Allah Allah.
Öl lan!
Bu da arkadaşlar Bay Pro Emir'e selamlar.
Öldüm ben öldüm.
O da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmasın.
Öl öl, ben yatağı kurtardım.
Ben oldum. Ben abone oldum.
Ya git gri.
O da abone olmayı ve like atmayı unutmasın.
Tamam ben kırıyorum.
Her neyse. Lan lan.
Tamam şurada bir aşağı.
Hah be.
Ya kanka sen yok kanka sen hiç destek veremiyorsun ki bana.
Gerçi arkadaşlar ben de böyle birkaç kere Bedwars'ta öldüm oldu da.
Nerede? Adam nerede? Ben kırmızıyı kesmekle uğraştım.
Adam midde, sen uyuyorsun.
Gerçi arkadaşlar benim oynadığım Bedwars böyle değildi.
Lan oğlum ben kırmızıyla kapıştım Allah aşkına, ne diyorsun?
Böyle biraz farklıydı.
Boş yapma ya.
Bu elde orijinal Bedwars olmalı.
Sen bana kendin yardıma gel.
Ne alaka ya?
Benimki işte Blockman Go'daki Bedwars arkadaşlar.
Ben de kapışıyorum. Ne alakası mı var?
Herhalde.
Oğlum tamam yatağı kurtardı eyvallah, şu griyi alalım oyunu bitirelim lütfen.
Şimdi arkadaşlar.
Griyi bulamadım ki.
Kanka bak iki tane zümrüt bul. Sonra orada pusula var, ona sağ tıkla, orada gri takipçisi var. Ona o kadar bitti.
Şimdi.
Bunu basayım, bunu basayım.
Evet arkadaşlar şimdi.
Bak koruma 3 yaptım kanka, artık al adamları.
Şimdi. Lan.
Ah, yanımda, yanımda.
Abo. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe arkadaşlar. Her neyse.
Ah, yine gitti benim güzel eşyalarım.
Bir bakalım.
Bak adama güzel eşyalarla saldırma.
Yine gitti.
Bir elmas kılıç falan al, öyle git sadece.
Elimde benim elmas kılıç.
Nerede lan bu gri takipçi aldım mı?
Ama işte.
Arkadaşlar Kuzey böyle şarkı türkü söylüyor diyor. Ben de ona <laughs> videoda eşlik ettim.
Hop geliyorum. Hem de nelerle
Etmiş gibi bir şey oldu be
Aha aha
nelerle.
arkadaşlar. Neyse.
aha aha griyi buldum.
<laughs> Bakın arkadaşlar şöyle.
Kanka sıçrama ve hızla geliyorum.
Hoppa merhaba. Aşağı
Geldim geldim geldim.
<laughs>
GG kazandık kazandık GG S. <laughs>
Yes yes be. Adam be adam adam.
Hemen şuradan ikinci elimizi size uçuruyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o win'i kazandıktan sonra Kuzey çıkmak zorunda kaldı. Bir işi vardı. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın 1 ya da 2, belki 12 olabilir, bilmiyorum. Bu saatte video gelecektir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan da Baypur Emir'in kanalını açıklamaya koydum arkadaşlar. Yani açıklamadan ve başlıktan izleyebilirsiniz arkadaşlar arkadaşımın kanalı. Arkadaşımın kanalı ve benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.